Daire sekiz, sayaç önü burası. Bir inç boru giriyor içeri, otuz santim. Burada dirsek var. Yine bir inç devam ediyor. üç nokta bir metre, üç nokta iki metre. Buradan salon mutfak burası. Mutfağa giriyor bir inç. Girdikten sonra bir beş altı santim yükseliyor bir inç. Ondan sonra dirsekten sonra üç çeyrek devam ediyor. Bir elli santim devam ediyor. Köşe, köşeye kadar doksan santim daha devam ediyor. üç çeyrek. Dolabın üzerinden iki buçuk metre üç çeyrek geliyor. T'ye kadar ocak inişi var. Yarım parmak. T'den sonra üç çeyrek devam ediyor. Burası da bir yetmiş santim köşeye kadar. Oradan dönüyor. Şuradan içeriden. İçeriye girip çıkıyor oradan. Köşeye kadar yine bir yetmiş santim devam ediyor. kırk santim dönüş. Oradan kombi inişi. Kombi ferroli. Baca seramik. Daire planı. Daireye girince karşısı salon mutfak. Sol taraf yatak odası. Sağda salon mutfak var. Karşısı banyo. Daireye girince karşısı banyo. Solda yatak odası. Sağ taraf salon mutfak.